için bir onur vesilesi. Gerçekten. Teşekkür ederim. Biz mübadiliz. Mübadil ne demek? Önce onu anlatayım. Mübadil, bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşı'ndan sonra buradaki topraklarımıza Yunanların hakimiyet kurması ve Yunanistan'ın istiklalini ilan etmesidir. Bundan sonraki bu Balkan Savaşı'ndan sonra bizim buradaki iskan edilen Türklerin yavaş yavaş Türkiye'ye kaçarak en sonunda da bin dokuz yüz yirmi üçteki otuz Ocak Mübadele Antlaşması'yla tamamen iskan edilmeleridir. Yani bir nevi Trampa dedikleri takas usulü buradaki Rumlarla oradaki Müslümanların karşılıklı olarak yer değiştirmesidir. Biz bu konuda altı yüz yıldır orada bulunuyorduk. Yani biz ikinci Murat zamanı, Sultan Murat zamanı Karaman ve diğer bölgelerden oraya gönderilen ve siperlerden müteşekkil bir gruptuk, bir ahaliyiz. Yani yıllar yılı altı yüz sene orada Osmanlı'nın uç beyliğini yaptık.
Ben bizim Rumlarla beraber bizim de daha hoş olur.
Fakat
Bizim Rumlarla. Heh.
O başka bir şey anlatıyor.
Olsun olsun.
Bunlar da bizim de başka bir şey anlatıyor.
Bizim Rumlar.
yani şimdi buradaki e, iki, iki ahali ve iki toplumun yer değiştirmesiyle mübadele olayı gerçekleşmiş oluyor. Yani oradaki bir milyon beş yüz bine yakın, bizim buradan bir milyon iki yüz elli bin Rum'a karşılık beş yüz bin Türk'ümüzün, yani Müslümanlığın burada ülkemize, ana vatana gelişlerini ifade ediyor. E, bu bin dokuz yüz yirmi üç otuz Ocak'ta e, Lozan Barış Antlaşması adı altında bizim oradaki Lozan heyetinin ilk anla-, yaptığı anlaşmadır. Yani ilk imzayı Barış Antlaşması'na koyarak Gazi Kemal Paşa'mızın emriyle buradaki heyetin ondan sonraki Temmuz'daki esas Lozan Barış Antlaşması'na imza koymasıdır. Yani önce buradaki ahalilerin göç etmesini buraya kabul ettiriyor, buradaki mübadele heyetine ve ondan sonra da Lozan Barış Antlaşması imza ediliyor. Bu vesileyle biz yıllar diye bu yıl iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dördü yüzüncü yıl ve yüz birinci yıl olarak çeşitli etkinliklerle kutluyoruz. Bunu biz e, İstanbul'un çeşitli vilayetlerinde, bölgelerinde her yerde toplantılar yaptık, seminerler, briefingler verdik, bu konuda konuşmalar yaptık. Yani ya biz buradaki bu mübadeleyi yavaş yavaş bütün bu toplumlara, bütün gruplara anlatmaya çalışıyoruz. Yani her kesimden bu olayın bilinmesi lazım diye. E bizim mesela bir Şubat'ta yüzüncü yıl itibariyle, çünkü Yunanistan'daki bizim Müslüman ahalimiz otuz Ocak'ta imzalanan anlaşma sonrası yirmi dört Temmuz'da Pendik'e geliyorlar. Yani on sekiz Temmuz yirmi dört Temmuz arası iskan ediliyorlar. Ve bir iskan heyeti oluşturuyor ki Süleyman Bey'in dedesi de bu iskan heyetinde bulunuyor. Bu da burada şerefle ifade edeyim. Bu mübadele heyeti Yunanistan'dan gelen buradaki Müslüman ahaliyi Pendik ve civarına iskan ediliyor. Yani ilk liman Tuzla, tahaffuzhane dediğimiz bizim buradaki bir, bir takım dezenfeksiyon olaylarından sonra, bu Türkiye'de üç tane var. Biri İzmir, Urla'da, İzmir Urla Tahaffuzhanesi, Tuzla Tahaffuzhanesi ve Samsun. Ve buralarda e, tahaffuzhaneden geçtikten sonra bir dezenfeksiyon olayından sonra e, hiçbir hastalık olmaması neticesi bu civarlara yayıldı. on sekiz tane mübadil vilayeti var Türkiye'de. İşte bunun içinde İstanbul, İzmir, Aydın, Samsun, Konya, Niğde, Muğla, e, Mersin, Antalya ve Adana olmak üzere on yedi tane, on sekiz tane mübadil vilayeti var. Ve bizim gelen ahalimiz buralara yerleşiyor. Bu arada e, Konya Karaman'dan da giden e, Türk asıllı maalesef Ortodokslar da var oraya. Bu Karaman'dan ifade edilen orada. Bunlar orada gittikleri halde Türkçe konuşuyorlar fakat Rumca yazıyorlar. Yani bunların yazıları Rumca ama konuştukları dil Türkçe. Ee, uzun e, geçiş döneminden sonra burada çok zor adapte oluyorlar. Yani adaptasyonları geç ve güç oluyor. Ama sonunda Yunanistan'da bunlar iskan ediliyorlar. Ama hep anavatan hasreti çekiyorlar. Ve maalesef onlar da Türktü giderken. Onlar da bu arada Rum asıl, çünkü mübadele din esaslıydı. Yani.
Söylediğiniz Kapadokya kitabında değiniyor.
Var mı? Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Nevşehir'de de vardır çünkü.
Çok mutlu oldum. Evet, bu Karaman'dan giden Ortodoks Türkler maalesef bu arada din şeyine kurban gittiler.
Başköy.
Yani çünkü din esaslıydı. Zaten bu mübadele fikri bu, Norveç'te buradaki Doktor Nansen diye bir bilim adamından çıktı. Yani bu iki tarafın esas kırılma noktası da Büyük, Büyük Taarruz'dan sonra Afyon'da yirmi altı Ağustos Büyük Taarruz'dan İzmir'de kaçan Rumlar denize döküldü bildiğiniz olaylar. Yunanistan'a geliyorlar köylerine. E orada da bizim Müslüman ahaliyle karşılaşıyorlar. Ve bu bin dokuz yüz yirmi ikide büyük mezalime sebep oluyor. Çeteler ve diğer bir takım gayri kanuni kuvvetlerle bizim ahalimizi orada yor, zoruyor. Bayağı mezalim yapıyorlar, yoruyorlar ve zorluyorlar. Bakıyorlar ki olmayacak bu. O sırada Venizelos Yunanistan'ın başbakanı ve diyorlar ki e, teklif yapalım. Burada biz iki tarafı birbirine iade edelim. Bu olmayacak. E çünkü e, bilhassa bu boşluktan faydalanan çeteler Yunanistan'da mezalim yapmaya başlıyorlar. Ve bizim ahalimizi bayağı yoruyorlar. Sonra bu Doktor Nansen'in fikriyle bir Birleşmiş Milletler Heyeti kuruluyor. O zaman Milletler Cemiyeti ismi altında. O zaman Birleşmiş Milletler yok. Milletler Cemiyeti var. Cemiyeti Ahbap. O bakımdan bu, bu kurduktan sonra bu cemiyeti mübadele fikri ortaya çıkıyor. Ve heyet kuruluyor. İşte kimler var burada? Fransızlar var, İngilizler var, e, İtalyanlar var, Türk ve Yunanlılar var.
Ve bu grup mübadele kararı alıyor. İşte burada da gayri kabil rücu dediğimiz daha geri gelmemek şartıyla oradaki bıraktıkları mallar karşılığında buradan onlara bir takım mallar veriliyor. Hepsi tasfiye talepnamesi denen bir belge düzenleniyor. Oradaki mevcut mallarının değeri olarak belirtiliyor, altın değeri olarak. Hepsine burada bıraktıkları mal kadar oradan şey mal veriliyor. Ve herkes buraya yerleşmiş oluyor ama bir daha iki tarafta ülkelerine dönmemek şartıyla, yani gayri kabil rücu yani. Hiç dönemiyorlar. Hatta bizim şeyimiz bin dokuz yüz elli üç yılına kadar Yunanistan mübadillere ülkeye giriş izni bile vermiyor. Yani gidip topraklarındaki evlerini bile göremiyorlar. Benim halam ve eniştem bin dokuz yüz elli üç yılında ilk defa gidiyorlar. Oradaki evimizi buluyorlar. Yerleşen aileyle konuşuyorlar. Herkes garip bir tutum alıyor. Böyle çok soğuk karşılamışlar anlattıklarına göre. Yani zannediyorlar ki gidip orada evlerimizi geri alacağız diye biz. Ve böyle bir durumdan sonra artık bugünlere geliyoruz. Şimdi sıcak bir hava esiyor Yunanistan'la aramızda. Yavaş yavaş gidip gelmeye başladı. Ben de birkaç kere gittim Yanya'ya. İşte şeyin, Süleyman'ın babası ilk bizim bilge mübadilimiz, Lütfü amcamız. Ondan sonra Allah rahmet eylesin, nurlara da yatsın inşallah. İlk bu işi başlatanlardan sonra biz Lozan Mübadilleri Vakfı ile falan defalarca Yanya'ya gidiliyor ve topraklarımız, evlerimiz ziyaret ediliyor. Maalesef bu olay bugüne kadar geliyor. İşte bu halkların kardeşliği esasından yürü şey yapmak üzere bunların artık bu bence diyorum ki vize kalksın yani. İnsan burada oradan gelenler buradan rahatça gidip orada topraklarını, atalarının topraklarını bilhassa. Bir de şu var, evlerini, barklarını, işlerini, sıcakta yemek, yemeklerini bırakıp kaçmış insanlar ve atalarının mezarlarını. En çok da bu olay. Ve Yanya mesela, Selanik vesaire bir Müslüman şehri. Yani Osmanlı burayı iskan ettikten sonra hep bütün adetlerini yerleştirmiş. E ne olacak tabii, atalarının mezarları da orada. Ve buraları biz gittik, ziyaret ettik. Bütün mezarları yok etmişler. Hepsini park yapmışlar. Dümdüz. Biz büyük dedemizin mezarını aradık, bulamadık mesela. Hiç. Mahalleler yok olmuş. Yani tamamen asimilasyon politikası uygulanmış orada. E, üzücü durum tabii. Yani bu iki bin yirmi dört Türkiye dünyasında bu, bu ülkelerin birbirleri düşmanlığı yadsınamaz yani. Öyle düşünüyorum. İnşallah bundan sonra şimdi bir barış iklimi var. Bu barış ikliminde bu iki toplumun insanları gidip gelsinler. Bakın Rumlar geliyor İstanbul'a ve vizesiz geliyorlar. Atlıyor Atina'dan adam, İstanbul'a geliyor, Kumkapı'da rakısını da içiyor. Geziyor, kendi bazilikalarını ziyaret ediyor, kiliselerine bakıyor, kendi evlerini buluyor. Ama biz vize zorunluluğuyla güçlükle gidiyoruz. Yani aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi esas bunu ele almalı. Biz bunu birkaç yerde başvurduk yani. Bizim kendi grubumuzdaki avukatlar ve diğer yetkili insanlarla. İnşallah yani bu seneden sonra biraz aşama yaparız diye düşünüyorum yani. Ve bu konuşma için bana imkan tanıdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Sağ olun.